Yeni bir videodan selamlar. Ee, şimdi renk yarışı oynayacağız. Yeni başladım daha oyuna. Ama biliyorum oyunu. Ee, çok yapamıyorum. Ama kazanabiliriz bir kere. Yani bu da benim. Sizi seviyorum. Hemen hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Bir kişi kaldı. Hadi üçte üç. Hadi hadi. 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 Şöyle sesimizi kısalım. Tamam. Oraya gidemiyor mu yani? Çocuk lazerde girdi. Neyse. Arkadaşlar başlıyoruz. on dört, on üç, on iki, on bir. O sırada biz yumurtalara bakalım. Benim dört T L'm var. İki, iki kere iş param oldu. Ama bu oyunu da çok iyi oynayamıyorum. Başlayalım. Heh, şuradan. Hmm, oyunu anladım. Hayır. Orada atlayamadım. Neden? Gelin şuradaki parkur yapalım. Kolay ya. O sırada ölüyormuşuz. Din din din. Din din din. Bu bir şey yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, birisi gelmişti. Onun için odama geçtim. Şimdi geri oynuyoruz. Oo, oyun bitti. Bu sefer güzel oyn- oynamaya çalışacağım. Hadi. Başlasın artık. Burayı ne için yapmışlar ki? Bakalım. Hı. Güzel. Yes, kazandık. Ee, hani göremiyorum. Heh. Hayır.
Arkadaşlar internet gitti. Ee, interneti ne oldu? İnternet öldü diyelim. Evet, internet öldü. Kutlarız. Kaç kere öldüm bilmiyorum. Aa, bağlantı yeniden bağlan. Arkadaşlar bekleyin. Şurada oynayalım. Bu arada ismini de göstermiş oldum. Color Escape. Geri geldik. Hep oyun yüzünden. Oyun senin Allah belanı versin. Hemen. Oo, arkadaşlar şu yukarıda kardeşim ve ben onu kız avatarına da dönüştürmüştüm. Ee, herkes çok iyi biliyor. Aha da burada. Kız avatarına <laughs> dönüştürmüştüm.
Neden?
Aa, bak burada kardeşim. Ab, e, ablacığım ben konuşayım çünkü e, videoda aa, çok az geliyor sesin, tamam mı? Hı hı. Şimdi başlayacağız. dokuz, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Yedi. İki, bir, sıfır.
Şu
Ama sen?
masum yerlerin yanında dur.
Ne?
Arkadaşlar üç saniye kadar. <laughs> İnsanlar nasıl yapıyor? Ne kolay. Hop.
Masum. Hmm.
Yeşil yerler.
Yeşil yerler ben yeşilde durdum öldüm ama.
Yanlış yere durmuşsun.
Neden?
Arkadaşlar başka kalmadı sanıyorsam.
Bağlantı gitti.
Aa, şurada.
Hata kodu.
Yes, kazandık.
Hata kodu verdi.
Evet, çünkü internet hiçbir işe yaramıyor sanırım. Aa, öldük ama ya. Oraya nasıl atlayayım? Üç kişi var.
Abla, hani kod var ya.
Efendim? Tamam.
sekiz T L'miz var, evet. sekiz T L zengoyuz.
Kesinlikle.
Evet. Diğerlerinden daha zengoyuz kesinlikle. Tabii ki de değiliz. Fakiriz. Neden?
Pet.
Keşke Robux'um olsa.
Kesinlikle o. Kesinlikle bütün petleri çıkarttım.
Oo. üç T L'miz kazandık. E sekiz T L geldi. Ha, önceden veriyorlarmış. Çık çık. Ha, başla. Yeşil yerler ve kırmızıya değmemeye çalışıyorum.
Abla belki Robux'umuz olursa Robux çekilişi yaparız.
Evet. Ama Robux'umuz e, olmaz.
Belki olur.
Evet.
Bir şansımız var ya.
Hayır ama ya oradaki ben şeyi nasıl göreyim?
Kuru tecavüz.
Tuna ablacığım illa masum yerlerde durmak değil. Mavileri toplama, kırmızıya yakalanma.
Mavileri toplama.
Bak böyle işte. O da öyle arkadaşlar. İzle var mı? He, buradan göstereyim size. Burada e, Orçun kafalı biri var. Şurada.
Orçun'u tanımayan
Ler varsa e, Muhammed Efe Arı kanalından veya Ayşe Ece Arı kanalından bakabilir. Aga var burada. Aga. <laughs> Andre Erka.
Asel.
Aga. Andre Azalsın. Sonra Andre Erka. Azalsın. Andre Erka.
İki kişi kaldı.
Evet. Dün dü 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 dü.
Hmm. Neredesin abla?
Ee, bunlar beni izleyeceğini sanmıyorum çünkü bunlar şey, adı neydi?
Yeah.
Nasıl desem? Evet arkadaşlar, başladık. Çok şükür. Bekletmedim. Ben oysa yüz saat bekledim.
Size az geldi çünkü
Ablacığım tamam, orayı detaylı anlatmaya gerek yok. E, herkes <laughs> öyle.
oyun bitti.
Aa, sıfır T L kazanmış. Aferin bize. Dün dün böyle yapmayı çok seviyorum. Bakın şimdi. Aa, oyun başladı.
Başladı.
Dün dün.
Ama nerede abla?
Ee, mavi şeyleri toplamak ama kırmızıya yakalanmamak. Hayır.
Mavi. Ama kırmızıya yakalanmamak. Mavi şeyleri toplamak ama kırmızıya yakalanmamak.
Evet. Ay. Minişimi gördünüz mü?
Hepimiz oldum.
İki kişi kaldı. Çocuk otuz üç şey toplamış.
Sanırım abla yedinci olacağım. Yok. Yedinci değil. Sen sanırım ikinci olacaksın. Değil mi?
Sanırım. Arkadaşlar ben sadece e, şey adı ne ya? Ortadakileri topladım. Hayır Allah. Tur. Hayır arkadaşlar olamaz.
Öldü sanırım.
Oyun bitti.
Evet.
otuz bir. Of. Ya neden hep bu kadar az para? Ne? Bana bak, bana baksana Tunuş. Yuvi yuvi.
Gel gel.
Oyun başlıyor.
Çok zor.
Dün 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 dün. Ölmedin değil mi?
Öldüm.
Aa, bakın. <laughs>
Seni de öldüm.
Beni yazıyordur. Yallah lobi.
Yallah abi.
Ablacığım sana yallah lobi. Ya ama ben değmedim.
Sana da yallah abi.
Ama değmedim ben.
Değdim kana kana kamera kayıtlarında gözüküyor.
<laughs> Ama ablam orada ben değmedim.
Dedim.
Videoyu bitince izleriz bakayım değmiş miyim değmemiş miyim.
Videoda görürsün abla.
Görürüm tamam. Arkadaşlar değdim mi değmedim mi diye yorumlara yazın. Tıt tıt zaten kimse zaten kimse zaten, zaten kimse izlemiyor.
Bir de yorum yapmayı unutmayın. Abla, abla bir şey demeyi unuttum.
Ablacığım dur. Kimse izle, izlemiyor zaten.
Bir şey demeyi unuttum.
He.
Abone olup
He.
like atmayı unutmayın.
Ee? Evet. Durun bekleyin.
Bir şurada nasıl bir yorum yapacağım. Ne? Çok güzel. Şaka şaka. Bebek olacak. Oo, çok.
Ablacığım orayı mı yapamıyorsun? Aa ben de yapamadım.
Durun. Ya ama az önce yapıyordum. Oradan değil.
Ben yapıyorum.
Ama ya buradan yapıyordum ben.
Çok zor.
Ya.
Oyun bitti lan.
Toplanan fayans on dört, bir, bir T L kazandım.
Ben sıfır.
Dit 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 dit. Ethan. <laughs> Senin ismi.
Tunahan Etan. Değil mi?
Hı hı.
Eee. Öldüm.
Ya ama bak zıplıyorum, neden ölmüş sayıyorsun? Arkadaşlar başka oyuna bence girelim.
Evet. Yoksa bu.
Bekleyin, hemen geliyoruz. Bekleyin. Arkadaşlar girdik. Birazcık az şey kişilikle gitti. Birinci sırası sıradasın diyor. Sunucuya katılıyor. Na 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 na.
Abla ben şey saydığı için.
Haydi oyun başla başla, seni mi bekleyeceğiz? Hadi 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 hadi. Sunucuya katıl. Arkadaşlar burada hile <laughs> kod var. Onu keşke yükleseydim. Tablet. Um, um, join. Evet arkadaşlar, birazcık az kişi var ama çok kişi. E, burada heh, varmış, tamam. Şimdi kaç kişi var bizi saymazsak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi var. Zaten bu oyun arkadaşlar e, bunun farklı modelleri olduğu için ben bunu yeni oynuyorum. Ama biliyorum yani oyunu. Farklı modelini oynadım. Aynı oyun ama e, öbür oyundan.
Abla kesin.
Bakalım.
Kesin arkadaşlar kimse anlamadı.
Oo. Evet. <laughs> Anlatamıyorum neden. Hadi oyun başlasın.
Bu orijinali mi abla?
Yok. Hayır değil.
Neden?
Orijinalini bulmak uzun sürer. No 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 no.
Bu kim? Aa bakın.
Aa, bacon. Bacon'a bakın, bacon.
Çok tatlı değil mi?
Bacon.
Çok tatlı değil mi abla?
Bacon ölmüş.
Çok tatlı değil mi?
Bacon sana ne yaptılar?
Bana vurdular.
Vurmuşlar Bacon'a. Hadi biz de şuradan bir bıçak alalım. Öldür.
Tiyan.
<laughs> Aa, yapın zilek. Zilek. Nı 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 nı.
Bu hesabı ismini bilmiyorum.
Bak ab, ab, ablam gel. Bak şimdi. Dıp.
Nereye?
Can geç.
Yani yan.
Şifloku aç geç.
Şiflok yok. Şifloksuz geçtim.
<laughs> Arkadaşlar buraya bil, bilmeyenler için şuradan şöyle.
Abi bu haritada nasıl giriliyor diyordum ben de.
Du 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 du.
Bu haritada değil.
Ablacığım çekilebilir misin? Ha. Ya, ya bir geçemedik ha.
Şiflok yok ki oyunda.
Var. Yukarıda solda.
Evet tamam. Şiflok, şiflok. Şiflok, şiflok.
Gel. Ablam hadi ebelemece oynuyorsan ebesin.
Oyun hala başlamadı.
Ee, dur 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 bekle. İzleye basayım. Ee, izlenmiyor.
O zaman oyunda
Bir sıkıntı var.
belki de kişi yetmiyor.
Ee,
Yok ya.
iki, iki kişi olabilir. Arkadaşlar bakın bizi saymazsak bir, iki, üç, dört, dört kişi var. altı, yedi oluyor bizimle. Nasıl oyun başlamıyor?
Sıkak gel girek.
Bana gir ablası.
O abla.
Hemen geliyoruz.
Evet.
Sen dur lan, kapatamadım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, yeni bir server'a yine girdik. Ama az kişi dermişim. İki kişi gösteriyor ama çok kişi oluyor. Bunda ben ne anladım şimdi?
Kaç kişi var?
İki, iki kişi gözüküyor. Açınca bir sürü gözüküyor.
Dördüncü sıradayım.
Böyle oyun olmaz.
Üçüncü sıradayım.
Baş parmakları kaldırmayı unutma.
Üçüncü sıradayım. Abla oyun başlamadı değil mi?
Hı?
Oyun başlamadı değil mi?
Ee, yok.
Yes.
Ha başladı.
Ben giremiyorum.
Tihihi. Eşi floka.
Oyun.
Arkadaşlar belki Şerif'in silahını bulabiliriz umarım.
Ya ne oluyor?
Bu kesin ha değilmiş. Git ayol. Dün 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 dün. İfadem. Dans bir yapalım. Di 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 Arkadaşlar. What is it?
Abla, ben şimdi sana nasıl gireyim?
Where var? Neredeler? Neredeler? Bıraktılar. He? Aa, Tunahan giremiyor maalesef. Hayır, Allah. Kimin silahı var? Kimin, kimin, kimin? Hayır ama nasıl öldürdü? Umarım hadi Şerif.
Şerif yollama.
Ra, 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 ra. Ni, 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 nan.
Abla,
Tıs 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 tıs.
öbür hesabımdan gelsem oluyor mu? Hı?
Ha?
Öbür hesabımdan gelsem.
Tamam. Öbür hesabından geliyor. Oh.
Tabi girerse
What is... O da diyor ki arkadaşlar Sword Vasit. Ne demek olduğunu söyleyin Truth. Biliyorum. Ee, şey adı ne, adı ne, adı ne, Truth.
gene aynı şey oluyor.
Du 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 du. Ticaret. Arkadaşlar bir şeyler diyorlar ama biz onları hiç takmayalım. Hadi.
E, ama ben de giremiyorum.
Arkadaşlar <laughs> masumum. Kaçıncı kez. Affet bu gece katil olmak istedim.
Abla,
Elimdeki kanı silmek istedim.
server değiştirek.
Ölmek istemedim. Neyse. Başladı don't me.
Server değiştirek.
Abim.
Ben giremiyorum.
Tövbe. Arkadaşlar normaline gireceğiz.
Yoksa ne olacağını biliyoruz.
Öf, bizimki bırakmıyor. <laughs> um, ablacığım sen de gir, videoyu bitirelim.
Neden? Bir tur bari.
Tamam, bir tur yapalım. Dün dün dün.
Girmiyor.
Ya. Arkadaşlar ben şeyde bitireyim o zaman.
Neydi? Başka bir oyunda bitirek.
Hayır, burada. Şimdi dur, dans.
Ya neden?
Dansımızı da edelim.
Öf ya.
Arkadaşlar tamam, anlaşabildik. Ve şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Like like like. Abone olup like atı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bay bay.
Bye bye.